D C Haber ve Haberin Sonu izleyicileri. O kadar ilginç, e, o kadar güzel bir kitap fuarı ki, yani her yıldan daha güzel bir kitap fuarı diyebilirim. Şimdi burada bir arkadaşımız var, Alper Demir. Ve o kadar güzel kitaplar yazmış ki ve başarısına başarı katıyor. Şimdi arkadaşımız Alper Demir kimdir? Kısaca anlatacak ve e, yazdığı kitaplar o kadar güzel kitaplar ki yani anlatılmaya değer. Gelip de gör, görürseniz daha çok değer bu kitaplar. Evet, Alper Demir kimdir?
Evet. Alper Demir engelli bir bireydir. Engelli birey ama engel, engel tanımayan bir bireydir.
Engelli değil, değil. Engelleri aşmış bir insan.
Evet. Bugüne kadar on kitabım yayınlandı. İlk başta ben şiirle başladım. Ondan sonra engeller, engelli bireyler, yok engelli bireyler üzerinde araştırma ve kişisel gelişimler yaptım.
Engelleri aştık diyorsun. Araştırmacı kişiliğim var.
Evet.
Ama şunu da söyleyebiliriz. Engel tanımıyoruz biz.
Evet, engel yok.
Yok, engel yok.
Aslında şöyle bir şey söyleyeyim ben. Engelli diye bir kavram yok.
Yok, kesinlikle yok.
Engel var.
Evet, engel burada var.
Yani engel var derken kendini bilmeyen toplumun bizim önümüze çıkardığı zorluklar var.
Evet, doğru söylüyorsun.
Biz bununla mücadele ediyoruz.
Evet. Yani bu mücadelenize gerçekten katılıyoruz. Eğer e, kitap, yani kafadaki engel kitabı olmasın, gelin burada kitapları alın.
Evet.
Alper Demir'e de destek verin.
Evet, ben aynı zamanda yok, Adana içi ve Adana dışında konferanslara gidiyorum, söyleşilere gidiyorum.
Araştırmacısın. Konferanslara gidiyorum. Çok güzel.
Evet, söyleşilere gidiyorum.
Ben ben aynı zamanda e, Dünya Sakatlar Derneği'nin federasyon üyesiyim ve aynı zamanda Adana'daki yönetimdeyim. Ve seninle tanışmak o kadar güzel bir o anı ki.
Ben de bazı derneklerde yetkiliyim ve Çukurova Kent Konseyi Engelliler Meclisi üyesiyim.
Yetkilisin. Ha, ben de Çukurova Kent Konseyi'nin e, yönetimindeyim.
Evet.
Seyhan Kent Konseyi'nde de varım.
Evet.
Çok güzel.
Amacımız engelli bireyleri topluma iyi tanıtmak.
Topluma kazandırmak iyi bir yani şey yok demek istiyoruz aslında.
Ya, ya ben, ben kısaca, kısaca şunu söyleyeyim.
Engel yok yani. İstedikten sonra her şey var.
Bazı insanlar engelliye öyle bakıyor ki ya bu adam engelli, işe yaramaz gözüyle bakıyorlar.
Evet.
Halbuki bu bakış açısı yanlış.
Evet, doğru.
Biz bunu doğruya baktırmaya çalışıyoruz.
Bakış açılarını değiştirmeye çalışıyoruz.
İnşallah değişecekler.
İnşallah.
Evet. Evet arkadaşlar. E, biz Altın Koza'da şeyde Altın Koza standındayız ve herkes gelip Alper Demir'le sohbet edebiliyor, konuşabiliyor. Adana'nın her yerinde de konferans veriyor. Türkiye'nin, daha doğrusu Türkiye'nin her yerinde konferans veriyor. Alper Demir'i dinleyin. Ondan sonra ufkunuz açılsın. Yani yalnız iki adımla atarken de yürürken de Alper Demir'i düşünerek başarıdan başarıya koşun diyoruz.
Ben fuar sonuna kadar buradayım.
Evet.
Herkes de bekliyorum vallahi ben sana.
Herkes bekliyoruz. Mutlaka gelin.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. İyi yayınlar.
İyi yayınlar.
Alper'im görüşürüz.
Teşekkür ederim.